Sırtında mermi taşıyan analar.
Türk Kadınlar Birliği'nin yüzüncü kuruluş yıldönümü vesilesiyle Türk Kadınlar Birliği İstanbul Şubesi, Yaşayan Efsane Cumhuriyet Kadını Madelet Grabbe Başusta onuruna bir gün düzenleyecek. Bu anlamlı etkinlik yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat on dörtte Beşiktaş Belediyesi Levent Zübeyde Ana Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşecek. Ulusal ve uluslararası birçok belgesel film festivalinde ödüller kazanmış ve özel gösterimlerde yer almış olan ve yönetmenliğini Nebil Özgentürk'ün, yapımcılığını ise Hüseyin Başusta'nın yaptığı Madelet, Rüzgara Karşı Uzun ve Cesur Bir Yürüyüşün Öyküsü adlı belgesel bir kez daha seyircisiyle buluşacak. Genç nesiller için bir ilham kaynağı olacak bu yapım, her koşulda mücadeleden vazgeçmeyen, inatçı ve cesur bir cumhuriyet kadınının sıra dışı hayatını anlatıyor. Türk kadınlarına adanmış bu mücadele dolu bir ömre ait hayat hikayesine tanık olmak için yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba günü saat on dörtte Beşiktaş Belediyesi'nin Levent'te bulunan Zübeyde Ana Kültür ve Sanat Merkezi'ne bekliyoruz.
Rüzgara karşı uzun ve cesur bir yürüyüşün öyküsü. Madelet'in hikayesi. Ankara'da Türk Hava Kurumu'nda on üç yaşında planörcü olarak başlayan sıra dışı bir hayat hikayesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan yürüyen bir Cumhuriyet kızının öyküsü. on üçünde uçma hayalini gerçekleştirdi. Madalyalar aldı. Havacılık tarihimizin gururlarından biri oldu. yirmi üçünde Almanya'da şirket sahibi bir iş insanıydı. O, kim zora düştüyse yardımına koşmaktan çekinmeyen cömert bir ruhtu. Ve doğduğu topraklara doksan dokuzun Ağustos'unda yaşanan bir afet için geri döndü. Evet, Ağustos depreminde maddi ve manevi tüm gücüyle depremzedelerin yanındaydı. Hep yanı başındaydı. Yaşamı boyunca çok sayıda ödül ve liyakat nişanıyla taçlandırıldı. Madelet, yaşam boyu sporcu, dünya gezgini bir yurtsever. İşte bu hikaye içinde şaşırtan öyküler ve mucizeler barındıran bir kadının hikayesidir. Kadınlarımıza armağan olsun.